Arkadaşlar merhaba. Bugün poster notlarımızın 20. sayfasını işleyeceğiz. Poster notlarınız hazırsa, açtıysanız hemen başlayalım. Aşağıdaki grafikte X ve Y marka çamaşır deterjanlarının her bir yıkamada kutularında kalan miktarı gösteren doğrusal grafik verilmiştir. Y marka 800 mililitrelik görüyoruz. Deterjanın fiyatı 40 liradır. X marka 1000 mililitrelik deterjanın fiyatı da 30 liradır. Seda Y marka deterjanıyla bir ayda 32 yıkama, Eda X marka deterjanıyla bir ayda 20 yıkama yapıyor. Buna göre Seda Eda'dan bir ayda kaç lira fazla öder? Değerli arkadaşlar, burada denklemle çözebiliriz. Fakat burada bildiğimiz orantıdan gideceğim ben. Yani direkt matematiksel düşünmeyle de zaten denklemle de matematiksel düşünme oluyor bu arada. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Denklemsiz de bu soruyu çözebiliriz. Bakın 1000'den 600'e 400 azalmış. 4 yıkamada azalmış. Demek ki her yıkamada X 100 mililitre azalıyor. Y'ye bakalım. 800'den 600'e 4 yıkamada 200 azaldıysa 200'ü 4'e böl. Her yıkamada 50 azalıyor. Sen şimdi bu Y ile bak bu Y ile 32 yıkama yapıyorsan 32 ile 50'yi çarparsın. 5 kere 2 10. 5 kere 3 15, bir yerde 16, bir 0 ekle 1600 mililitre. Y'den 1600 mililitre kullanacaksın. 1600 mililitre kullanırsan bunun 800'ü 40 lira. O zaman 1600'ü 80 lira olacak. Yani sen burada 80 lira vereceksin Seda. Seda 80 lira verecek. Eda'ya gelelim. Eda 20 yıkama yapıyor. 100 çarpı 20'den 2000 mililitrelik deterjan kullanacak. Onun da 1000 mililitresi 30 lira, 2000 mililitresi 60 lira olacak. O zaman Seda Eda'dan bir ayda 20 lira fazla ödemiş olacak değerli arkadaşlar. Bakın nasıl çözdük ama, değil mi? Böyle karışık gibi gözüküyordu. Görüntüye aldanmıyoruz arkadaşlar. Görüntüye bakarsak oho ölme şem ölme diyorlar ya. Aynı öyle işte. Aşağıdaki grafikte Ata'nın geçen haftalara göre doğrusal olarak artan kumbarasında biriken para miktarları gösterilmiştir. Tamam. Buna göre Ata'nın ne kadar yukarıya çıkmış o ya? Evet. Buna göre Ata'nın kumbarasındaki para miktarı Y, geçen hafta sayısı X ise kumbaradaki para miktarını gösteren doğrusal denklemi yazalım. Şöyle. Şimdi sizin para miktarınız Y ya. Bakın başlangıçta 20 var zaten. 20 artı 36'dan 26. Bakın 16 artmışsınız ya, daha doğrusu 20'den 36'ya 16 artmışsınız ama 4 haftada artmışsınız. O zaman 16 bölü 4'ten değişim miktarı 4'tür. Yani haftada 4 4 artıyor. Değişim miktarı çarpı x diyorduk.
Y eşittir değişim oranı çarpı x artı başlangıç. İster bunu y eşittir 4x artı 20 diye yazarsınız. İsterseniz y eşittir 20 artı 4x diye yazarsınız. Fark etmez. İkisi de aynı şeye geliyor zaten. Doğrusal denklemini yazdık. Ki gerçekten bakın 4 kere 4 16, 20 16 daha 36. Veriyor mu? Veriyor. Atanın 46 lira değerindeki oyuncak arabayı alması için en az kaç hafta geçmesi gerekir? Yani para miktarı 46 olması için arkadaşlar y yerine 46 yazarsın. 46 eşittir 20 artı 4x. 20'yi bu tarafa çekersin. 26 eşittir 4x olur. Buradan x'i bulmak istersen 26 bölü 4'tür. 6 kere 4 24'tür. Burada 2 var. Buraya bir 0 ekle. O zaman ne oldu? 20'nin içinde 5, 6,5 hafta geçmesi lazım. 6,5 hafta olur mu arkadaşlar? Olmaz. O zaman en az 7 hafta geçmesi gerekir değerli arkadaşlar ki gerçekten öyledir. Çünkü haftada 4 lira biriktiriyor diye 7 kere 4 28 lira. 20 lira da başlangıçta var. Ne yaptı arkadaşlar? 48 lira. Gerçekten 46 lira değerindeki oyuncağı alabilecektir. Yani bu şekilde kontroller de yapabilirsiniz. İlla denklemden yapacağım diye kendini kasma. Şimdi arkadaşlar aşağıdaki grafikte suyla boya karıştırılarak hazırlanan boyada kullanılan su ve boya miktarı arasındaki doğrusal ilişki gösterilmiştir. Şimdi su miktarı 4 iken boya miktarı 2. Su miktarı 6 iken boya miktarı 3. Efe bu su ile boya karışımını hazırlarken boya ve su miktarını ters alıp 45 litrelik karışım hazırlamıştır. Efe hata yaptığını fark edip karışıma sadece su ekleyerek boya ve su miktarını doğrusal grafiğe uygun hale getirecektir. Karışıma kaç litre su eklemelidir? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Biz 4, 2 daha 6 litrelik karışımda bakın 6 litrelik karışımda ne kadar su olması gerekiyor? 4 su, bakın 4 litre su, 2 litre boya olması gerekiyor. Tamam hocam. O zaman 1'e 2 gibi düşünebilirsiniz. Yani 45 litrede ne olması gerekiyor aslında? 45 litrede 30 litre su, 15 litre boya olması gerekiyor. Ama vatandaş ne yapmış? Tersini yapmış. 15 litre su almış, 30 litre boya almış. Arkadaşlar o zaman bu arada bu LGS'de çıkmış sorunun benzeridir ha. Tamam mı? 15 litre su, 30 litre boya almış. Siz bunu karışıma uygun hale getirmek istiyorsunuz. O zaman 30 litre boya var ya, 60 litre su olması lazım. Ne yapacaksınız 60 litre su olması için? 45 litre su ekleyeceksiniz ki hani 30 litre boya 60 litre su olsun. O oran tutsun, doğrusal ilişki sağlansın. O zaman ne oldu? 45 litre su eklenmelidir diyeceğiz. Şimdi şey diyorsun değil mi? Ulan ne kadar kasıyormuşum ya bu sorularda falan diyorsun değil mi? Evet, yani kasmayacaksın.
Çünkü burada hani orantıyı kullandığında denklemsiz de çözülebiliyor. Denklemli de çözülüyor ama denklemsiz de çözülebiliyor arkadaşlar. Denklem gerektiğinde de denklemle çözeriz yani. Sorun değil. Aşağıdaki grafikte musluk açıldıktan sonra sabit hızla suyu azalan bir depodaki su miktarının geçen süreye göre değişimi verilmiştir. Şimdi musluk açıldıktan 15 dakika sonra depoda kaç litre su kalır demiş. Bak bunu denklemle çözelim isterseniz. Denklemsiz de çözelim, denklemle de çözelim. 120'den 84'ü çıkar bakayım. Ne kadar? 6 saatte ne kadar? 6 dakikada ne kadar azalmış? 10'dan 4 çıktı 6, 11'den 8 çıktı 3, 36. Bak şimdi 6 dakikada 36 azalıyorsa bu demek ki dakikada 36'yı 6'ya bölersen 6 litre azalıyor. Şöyle diyebilirsin. Y eşittir 120 eksi 6x. Senin su miktarın 120'den dakikada 6 6 azalıyor. Gerçekten 6 kere 6 36. 120'den 36'yı çıkardım. 84'ü veriyor. O zaman 15 dakika sonra, da x yerine 15 yaz. 120 eksi 6 çarpı 15. 15 6'yı çarparsan 90. 120'den 90'ı çıkarırsan kalan su miktarı ne olacaktır? 30 olacaktır arkadaşlar. Doğru cevap Adana'dır. Hani denklemli de çözmemiş olmayayım. Tamam. Şimdi Selma'nın kumbarasındaki para miktarının günlere göre değişimine ait doğrusal grafik aşağıda verilmiştir. Kumbaradaki para miktarı Y, geçen süre X arasındaki doğrusal ilişki ifade eden denklem aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere başlangıçta 25 var. Başlangıçta 25 var. Başlangıçta 25 yok. Başlangıçta 25 yok. Başlangıçta 25 var. Tamam. 25'ten 40'a ne kadar artıyor arkadaşlar? 15. Bakın demek ki bir haftada, yani bir günde 15 artıyor. Bak burada da yine bir günde 40'tan 55'e 15 artmış. O zaman değişim miktarı 15. Y eşittir 15x artı 25. Bu kadar. Ya ne kadar kolay değil mi aslında? İşte bunları yaptıktan sonra bu tarz soruları da yorumlayabiliyoruz aslında. Bu gerçekten kallavi bir soru arkadaşlar. Yani baktığınızda da böyle şey gerçekten de öyle ama bunu da kolay yöntemlerle çözebiliyoruz. İki depoda bulunan su miktarları aşağıda verilmiştir. Birinde 500, birinde 600. Zaten görüyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi baktığımızda K deposu 500'den böyle azalmaya başlamış. L deposu böyle 600'den azalmaya başlamış. Tam 300'de bunlar böyle bir eşitlenmişler falan. Sonra L deposunda 120 litre su kaldığı andan 9 saat sonra K deposundaki su tamamen bitiyor. Bakın L deposunda 120 litre su kaldığı andan 9 saat sonra. Bu ne demek? Şimdi L deposuna bakalım arkadaşlar. 600'den 300'e düşmüş. Doğru mu? 300 bak bu 300 düşerken L 300 düşerken K ne kadar düşmüş? 200 düşmüş. Şimdi bu 120 kaldığında 120 litre su kaldığında L'de L 600'dü. 600'den 120'yi çıkar.
O zaman ne oluyor? 480'ini harcadın sen bunun. Tamam. 120 litre su kaldığı andan 9 saat sonra K deposundaki su tamamen bitiyor. Peki şöyle düşün. Sen L'nin 300'ünü harcarken burada 200 harcıyordun. Bak burada 300 harcarken bu K'de 200 harcıyordun. O zaman sen L'nin 480'ini harcadığında bunda ne kadarını harcıyorsun bilmiyorsun. Bulabiliriz orantıdan. 480 çarpı 200 eşittir 300 çarpı soru işareti diyorum ve sadeleştiriyorum. 2 0 sağdan 2 0 soldan attım. 3'te 3 bir kere, 48'de 3 16 kere. O zaman burası 160. 160 çarpı 2'den 320. He hocam o zaman 320 litre suyu harcadım ben. 500'den ben 320'yi harcadıysam K'nin 500'den 320'yi harcadım. Geriye ne kaldı? 180 kaldı arkadaşlar. O 180'i 9 saatte bitiriyormuşum. Ha, 180'i o zaman 9'a bölersem 20 litre saatte harcıyorum ben K'de. O zaman 500'den 300'e 200 litre azaldı. 200'ü 20'ye bölersem orayı da 10 saatte eşitlendiğini görebilirim. Yani şurası 10 saat olmalıdır. Doğru cevap Bursa'dır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne kadar zor gibi görünen bir soruyu bile kolay bir şekilde çözebiliyoruz. İşte bu kolay yol yöntemleri öğrenebilmen için bu tarz videolarımı izlemen ve nasıl yaptığımı durduracaksın. Mesela burada aa hoca nasıl yaptı ya? Bir dakika ya, burada bir şeyler yapıyor bu falan filan. Durduracaksın. Ha, tamam. Burada 300 harcarken burada 200 harcadı. Burada işte 120 kaldığına göre 480 harcadığında bunda ne kadar harcar? 320. O zaman burada 180 kaldı. 500'den 320 çıkarsam 100, 180 kaldı. O 189 saatte bitiriyormuş tamamen K'yi. O zaman bu 20 harcıyor saatte. Burada 200 düştüğüne göre 200'ü 20'ye bölersem 10 saatte o eşitlenme gerçekleşmiştir diyebiliriz. Muazzam sorular, muazzam çözümler. Şimdi bu konuda mütevazı olamayacağım arkadaşlar yani. Üçüncü çeyrekten test 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 çözülebilir. Bugün biraz çok gibi ödev. Arkadaşlar konu önemli. LGS'de mutlaka soru gelen bir konu. Ve özellikle bu öğrendiklerinizi pekiştirmek, geliştirmek için bu testleri çözmeniz sizin faydanıza olacak. Ha bunu yarın yetiştiremezseniz yarının konusu eğim. Eğim konusundan o kadar çok ödeviniz olmayacak.
İkisini, yani bunda yetişmeyenler, normalde böyle bir şey biliyorsunuz kabul etmiyorum. Bunun yarısını yapıp geri yarısını eğimden sonra da bitirebilirsiniz arkadaşlar. Hani bu kadarını da benim söylememe de gerek yok. Kendini de zaten ayarlayabilirsin diye düşünüyorum. 21. günün sonuna geldik. Benim için sonuna geldik. Sizin için arkadaşlar ödevler bittikten sonra sonuna geleceksiniz. 21. güne de burada çarpımızı atıyoruz arkadaşlar. Bakın nereden nereye ya, görüyor musunuz? Yani bir şey kalmadı be. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gün kalmış. Vay be. Evet. Görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.